Oyun Fatih ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bir ekran kartı tanıtımıyla birlikteyiz. E, tabii ki de ekran kartımız çok büyük bir ekran kartı değil. E, şimdi bizim ülkemizde veya dünyada yüksek ekran kartı, yani e, büyük bütçeli ekran kartlarının yanında e, düşük bütçeli ekran kartları da üretiliyor sonuçta. Niye? Çünkü herkesin zevk ve tercihi vardır. Ekonomide şöyle bir şey vardır arkadaşlar. Bir, insanın bir ürünü alması için maliyet, yani paraya ihtiyacı vardır. Ee, ve ikinci şey de zevk ve tercihtir. Bir bütçedir, iki zevk ve tercih. Adam der ki mesela ben bu markayı istiyorum, M S I'yi, öbürü der ki ben bunu istiyorum. Veya birinin bütçesi yoktur. Mesela bir X kişi zengindir, der ki kardeşim ben Full X alırım, üç yüz doksan beş X alırım. Ama bir çocuk da der ki ben öğrenciyim, bana öyle büyük oyunlara da gerek yok. Ben de bu ekran kartını alırım. Şimdi biz takipçilerimizin her zaman dediğini yapan bir kanal olduğumuz için e, herkes şöyle bir şey diyordu. İşte Fatih abi, yani ben sen, darkorbit, genellikle darkorbit kardeşlerimiz bunu söylüyordu. İşte Fatih abi ben seni hani lider olarak görüyorum. Sen Rust oynuyorsun, F P S niye? Yani benim için Hitman oynamak, işte Star Wars Battlefront, yani bunlar zevktir. Adam der ki ben büyük oyun sevmiyorum ki ya, ben multiplayer oyunu seviyorum. Gireyim işte Metin iki oynayayım. Gireyim ondan sonra cuma işte Counter oynayayım, LoL oynayayım. Yani daha çok M M O tarzında multiplayer tabanlı oyunu oynamak isteyenler var. Şimdi onların tek adresi R yedi iki yüz kırk. Şimdi tabii ki de R yedi iki yüz kırk değil, bunun bir üstünü de tercih edersiniz elli lira verip. Şimdi elimde bu olduğu için sizin için bunu, e, tanıtıyoruz arkadaşlar. Ekran kartlarımızı da hep sizin yorumlarınıza bakarak yapıyorum. Şimdi R yedi iki yüz kırk, e, şimdi kutumuzu açacağız tabii ki de arkadaki V G A girişlerine falan da bakacağız. Şimdi mesela kutumuzu açalım. Şöyle bir ekran kartımıza bakalım. Ben arkadaşlar biliyorsunuz böyle küçük ekran kartlarına, e, alışkın birisiyim. E, çünkü ben de G T altı yüz otuz kullanıyordum. Eskiden siz de biliyordunuz. Şimdi ekran kartımız küçük bir ekran kartı. Yani insanın gözüne biraz şey. Mesela bakın burada R dokuz, e, üç yüz seksen var. Bu bunun büyük babası. Bu grandfather oluyor. Bu brother oluyor. Yani brother'ın, e, small versiyonu burada. Bu da arkadaşlar küçük versiyonu. Bakın bununla bu arasında ne kadar fark var değil mi gençler? Şimdi bakın şöyle bir, e, dönüşüm oluyor. Ben de böyle bir ekran kartı kullanıyordum küçücük. E, siz de böyle yapın. Bakın mesela, e, tabii ki de siz dersiniz ki Fatih abi ya benim param var. Ben gider Fury üç yüz doksan beş X almak istiyorum. Ne konuşuyorsun sen? Dersin. Sıkıntı yok. Adam para kazanıyordur, alır ama öğrenci tabanlı kardeşlerimiz genellikle bu ekran kartıyla işe başlar. Sonra gerçek işe başladığı zaman para kazanınca da bu, bu tarz ekran kartlarına döner. Şimdi R dokuz üç yüz seksenimizi bir bırakalım. Evet, buna bir şey olmazsa aman arkadaşlar, vallahi serilerimizi bununla çekiyoruz, gideriz. Şimdi e, bu ekran kartımızın bakın görünümü küçük, şirin. Ben böyle ekran kartlarını severim. Bakın gençler şöyle güzel tasarlanmış M S I mavi, e, çizgisinin sütun çizgisini de görüyoruz burada soğutucu yerine. Şimdi bakın arkasında böyle yeni olduğu için kaplamaları bir açalım. Buradan görün. Bakın şimdi arkadaşlar. Şimdi size çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Bakın burada üç tane girişimiz var abi. İşte D V I, H D M I ve diğer girişi görüyoruz. Şimdi benim dün ekranım, ekranımı gösterdim. Benim ekranımın H D M I girişi olmadığından dolayı, e, ve aparatım yok. Aparatımdan dolayı oyun testlerimizi bin seksen p kalitede çekemeyeceğiz. Ha, burada ekran kartı kötü değil. Ekran kartında giriş var. Yani ekran kartında sorun yok. Benim ekranımda sorun var. Çünkü benim ekranımda H D M I girişi olmadığı için. Ha, H D M I girişi olmayınca bakın burada gene sömürü devreye giriyor. Hemen, e, Avrupa Bilgisayar Yönetimi hemen burada bir aparat çıkartmış. Bu kafirler her boku yapıyor. Adam şimdi buna bir tane aparat çıkartmış. Diyor ki kardeşim ekranın H D M I yok mu? Tamam, sıkıntı yok, ver kırk beş lirayı. Ver otuz doları diyor. Ben sana diyor bunu aparatla sokayım diyor. <laughs> Aç diyor. Yani ekran kartımız çok iyi. Bakın üç girişi var. Bunda bir sıkıntı yok. H D M I girişi. Ee, Dark Orbit oynamak isteyen kardeşlerim de vardı. Tabii ki de Dark Orbit'te ekran kartı da aslında önemli ama genellikle RAM daha önemli arkadaşlar. Çünkü F tuşuna basınca veya F P S tuşuna basınca görürsünüz. Dark Orbit'i de göstereceğim. altmış F P S'te nasıl oynadığımızı göreceğiz. Ee, bu ekran kartımızla tanıtacağım oyun Counter, LoL oyunu, Euro Truck Simulator. Ee, isterseniz bir Rust'a da bakarız. Bakalım açabilecek mi? Ee, bazı kardeşlerimiz bazı kişileri izliyor. Tabii ki de herkese saygımız sonsuzdur anlatan. Ama lütfen buradan o tanıtım yapan kardeşlerimize sesleniyorum. Hani büyük kanal olabilir, küçük. Ekran kartınızı tanıttığınız zaman övmek için tanıtmayın. Yani adam ekran kartını tanıtmış R yedi iki yüz kırkı işlemcisiyle RAM'ini yazmamış. Arkadaşlar bilgisayar sadece ekran kartından ibaret değildir. Bilgisayarın beyni işlemcidir. Bir oyunda altmış F P S alırsın, işlemcin kötüdür, o oyun kasar. Dersin ki ulan altmış F P S bu oyun niye kasıyor? E çünkü işlemcin yetmiyor. Veya ekran kartın böyle bir düşük bütçeli bir ekran kartıdır ama gittin i yedinin en iyisini taktın. Oo, bir bakarsın G T A beş kırk alır. Yani bu ekran kartının gücünü öyle anlayamazsın. Şunu söyleyeyim, benim işlemcim F X altı bin üç yüz, sekiz gigabayt RAM'im var ve R yedi iki yüz kırkın oyun testine geçeceğiz ve küçük bütçeli kardeşlerimiz için, sizin için tanıtacağım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, şu an sizlerle birlikte oyun testimizdeyiz ve deneyeceğimiz oyun tabii ki de popüler bir oyun olan G T A beş oyunu olacak. Ee, şimdi ilk önce isterseniz ayarlarımıza bir bakalım. Ee, R yedi iki yüz kırk demiştik ve işlemcimiz arkadaşlar F X altı bin üç yüz ve sekiz gigabaytlık bir RAM'imiz var. Şimdi çözünürlük konusu. Bakın arkadaşlar, siz bana zaten güvenirsiniz. Ee, benim H D M I girişim olmadığı için ekranda bin dokuz yüz yirmi bin seksen p'yi yansıtamadım. Tabii ki de bin dokuz yüz yirmi bin seksen p oynayıp, e, high ka-, yani, e, yüksek kalitede oyunu oynayamazsınız. Çünkü ne kadar çözünürlüğü arttırırsanız buradaki kullanım kapasitesiniz, kapasiteniz artacaktır. Ben de zaten bu küçük bütçeli kişiler, kardeşlerimiz için tanıttığım için bakın şimdi G T A beşi, e, high ayarlara çektim. Tekstür kalitemiz normal çünkü tekstür kaliteyi arttırırsak kullandığımız megabaytımız artacak. Bakın bir high yaptık, nasıl arttı? Şimdi bir normale çekiyorum, bakın nasıl düştü. Bu da bizim ekran kartımızın ön belleğinin farkını gösteriyor. Şu an E, siz de takdir edersiniz ki ekran kartımız çok üst düzey bir ekran kartı değil. Fakat G T A beşte, e, çok üst düzey bir sistem isteyen oyun da değil. O yüzden bakın bazı ayarları high'da girdik. Su kalitesi, gölge kalitesi, her şeyi high ayarlarda girdik. Bakalım, e, oyunumuz bize kaç oranında bir F P S sağlayacak. Evet. Şu an, e, görmüş olduğunuz gibi high ayarlarda otuz F P S alabiliyoruz ve bunu da şuradan görebilirsiniz. Bakın otuz F P S alıyoruz. E, bu çok çok iyi bir oran. Bakalım içeriden oynadığımız zaman bu sefer tabii yirmi dokuza düşebilme oluyor. Ama hiçbir kasma yok. Bakın ben size bir söz söylemiştim. Hani, e, şu sesi bir kısalım. Arkadaşlar bakın altmış F P S alıp oyun kasabilir. otuz sabit alıp oyun kasmayabilir. Bu neye bağlıdır? Bu tabii ki de C P U, yani bu ne arkadaşlar? İşlemci, bakın kullanım kapasitesi. F X altı bin üç yüzün, e, A M D işlemcisinin ve ekran kartının buradaki uyumunu da görebiliyoruz. Tabii ekran kartı çok büyük bir ekran kartı değil fakat uyumları birbirine, e, çok çok müsait. Benim bir sözüm vardı. İstediğiniz kadar ultra'da oynayın. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen p oynamadığınız sürece kalite çok sunamaz. Şu an arkadaşlar kalitemiz gene iyi. bin üç yüz çözünürlükte oynuyoruz. Tabii ki de ekran kartımız bize bunu tavsiye ediyor. Zorlamama adına. Ama otuz F P S alıp bakın işlemcimize de yük binmiyor. yüzde yirmi oranlarda bir kullanım sergiliyor. Ve şu an G T A beş, e, o biçim bir performans veriyor diye düşünüyorum. Eğer siz ayarları medium'a çekerseniz kırk beş F P S alırsınız. Şöyle bir şey de yapabilirsiniz. E, çözünürlüğünüzü bin dokuz yüz yirmiye getirip medium ayarlarda gene otuz F P S alırsınız. Bakın bin dokuz yüz yirmide de oynayabilirsiniz ve hiçbir kasma yok. Bakın yirmi yediye düştüğü halde bakın hiç dönüşlerde arkadaşlar bir takılma ve bir, e, sorunla karşılaşmadığımı görüyorum. E, çok çok da G T A beşte durmaya gerek yok. F P S bizim için önemli. otuz F P S aldık high ayarlarda. Siz derseniz ki Fatih abi ya ben ekran kartının ömrünü çok tüketmeyeyim, çok güç harcamayayım. E, medium ayarlarda bin üç... Ooo, ineği ezdik lan. Eee, Allah cezamızı verdi. Evet arkadaşlar, e, hepinizi seviyorum. E, high ayarlarda böyle bir, e, oran aldık. Normalde biz bu ayarları, e, medium'a çekersek tabii ki de oyunumuz kasmayacak. E, siz buradan girersiniz arkadaşlar. Ayarlarınızı buradan normale, yani, e, medium ayarlara buradan çekersiniz. Tabii ki de bir, e, artış, e, olacaktır gençler. Tabii ki de burada, e, oyunumuzu restartlamak zorunda kalıyor. Hepinizi seviyoruz arkadaşlar. Şimdi bir diğer oyunumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bir diğer oyunumuz Counter Strike, yani C S G O oyunu. Şimdi yedi yüz yirmi p kalitede oynamak isteyen kardeşlerim vardı. Ekran kartı takviyesi yaparak. Şimdi R yedi iki yüz kırkın buradaki gücünü göreceğiz. Evet, bin iki yüz sekseni yedi yüz yirmi kalitede girdik ve, e, şu an bütün ayarlarımızı yükseğe aldık. E, etkin yaptık. Bakın C P U kullanımı, kenar yumuşatma modu. Tabii ki de bunu açarsanız birazcık F P S'inizde düşme olabilir. E, bu size kalmış. Ben burada tercihinizi gösteriyorum. Görmüş olduğunuz gibi, e, Evrensel, doku katı her şey yüksek ve yedi yüz yirmi p kalitede girebiliyoruz. Tabii ki de siz bin altı yüze dokuz yüzde girebilirsiniz veya, e, siz, evet şuna bir girelim. E, siz arkadaşlar H D M I girişini alıp bin dokuz yüz yirmide oynayabilirsiniz. Evet, şu an F P S'imizi görüyoruz. Şu an görmüş olduğunuz gibi, e, yüz yirmi F P S'i görebiliyoruz. Yani bu ne demek? bin dokuz yüz yirmiye bin seksen p oynarsanız bu oyunu, e, F P S'iniz yetmiş alır. yetmiş seksen, e, seksenleri görür. Yani bakın rahat bir, e, oynayış, e, arkadaşlar sergileyebiliyoruz. Evet, adam yok mu ya? Biraz adam bulalım oğlum. Arkadaşlar şu an, e, adam bulamadım. Şurada bir adam duruyor sanki. Yanlış mı görüyorum lan? Evet gençler bakın. bin seksen p ile yedi yüz yirminin çok çok farkı var. Ulan need backup, need backup yeter. Hah, adammış, gördüm. Şu an arkadaşlar kameraya bakarak oynuyorum ha. Bilgisayara bakarak oynamıyorum. Birine bıçak atalım ya. Evet, e, güzel bir F P S oranı alıyoruz. Arkanı dön lan, daha şekil olsun. Heh. Güzel. Ana bunlar burada böyle duruyor abi. En zararsız botları açmışım. Çok zevkli oluyor ya. Headshot atıyoruz ya. Hah, güzel. Evet gençler, e, Counter Strike oynamak isteyen kardeşlerim, e, bu ekran kartıyla demek ki çok rahat oynayabiliyormuş. İşlemcim altı çekirdek bir işlemci, tabii ki de onun da çok büyük bir payı var. İşlemcinin de çok büyük bir payı var. E, Counter Strike'da güzel bir oran aldık. Oynamak isteyen kardeşlerim çok rahatlıkla, rahat bir biçimde oynayabilir. Buradan şimdi arkadaşlar bana şöyle şey söylemeyin, işte bin dokuz yüz yirmide girmedin. Arkadaşlar bin dokuz yüz yirmiye girmek kadar, e, yedi yüz yirmi p'de oynamak isteyen kardeşlerim de var. Belki ekran kartını zorlamak istemiyor, Ultra'da oynamak istemiyor. Ben bu kardeşlerime hizmet sunuyorum. Şimdi bir diğer oyunumuz LoL oyununa geçiyoruz ve çok istediğiniz bir oyundu. Hemen şimdi arkadaşlar League of Legends oyunumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz, e, League of Legends. Biliyorsunuz çok oynanan bir oyun ve, e, genellikle takipçilerimizin de takip ettiği bir oyun. Ve bana durmadan geliyordu Fatih abi, işte bin dokuz yüz yirmide oynayamıyorum, çok yüksekte. Ayarlarımızı görüyoruz arkadaşlar. Bakın her şey, e, en yüksek ayarlarda arkadaşlar. Bakın, e, her şeyi en yüksek ayarlara geldik. yedi yüz yirmi p'de oynuyoruz. Şimdi bin dokuz yüz yirmi bin seksen p'de oynamak isteyen kardeşlerimiz, baktınız ki F P S oranı düştü. Düştü otuza kırka. Hemen arkadaşlar bunu ne yaparsınız biliyor musunuz? Ortaya çekersiniz veya orta yüksek. Orta yükseğe çekersiniz. Gene çok rahat bir biçimde oynarsınız. Bakın şu an, e, LoL oyunu doksan yedi yüz F P S diyelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi yüz F P S'lik bir oranla oyunumuzu oynayabiliyoruz ve çok yüksek ultra ayarlarda girdik LoL'e. Zaten LoL arkadaşlar her yerde <laughs> açan bir sistem. Benim laptop da açıyor. O ekran kartsız bir laptopum var. otuza otuz beş de alıyor tabii ki de ama yüksekte açamıyor. Şu an çok yüksek ayarlarda oynayabiliyoruz ki A P U sisteminde de biz bu oyunu deneyeceğiz ve bu oyunu da göreceğiz. Şimdi, e, Yani hiçbir sıkıntı yok. Çok rahat bir şekilde oyunumuzu oynayabiliriz. Hep doksan sekiz yüz aralığına gidiyor. Tabi T F'lerde yani bu bir seksen yetmiş olur. Ama, e, LoL dediğim gibi büyük bir oyun değil. Bakın işlemcimize bakın arkadaşlar. Kullanımı ne kadar az. O yüzden LoL'ü istediğiniz kadar açın iki buçuk K kalitede. Hiçbir sıkıntı olmaz ama tabii ki de, e, görüntüde bin dokuz yüz yirmiye nazaran bir fark, e, olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada oğlum botlar da artistik yapıyor ha. Oğlum dur la, öldürecek mi? Aa, ben item almayı unutmuşum gençler. Ulan size şey göstereceğim diye. Gerçi bunlar bot, sıkıntı yok. Dalsana lan şuna. Ha, aldık. Aa, Udyr'a bak nasıl çalıyor bak, bot da çaldı. <laughs> Evet, siz ben oynarken F P S'e bakın. Sıkıntı olmasın. Tamam, güzel. Hemen şu şeyi de keselim. Kongmav'ı. Evet, yani yağ gibi hiçbir kasmanın olduğunu. Tamam. Güzel. Oo, geliyor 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 geliyor. Aman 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 aman. Hadi bakalım bir sıçratalım, oyunumuzu bitirelim. Evet gençler, e, LoL oyununda çok gösterecek bir şey yok. E, çok rahat oynayabilirsiniz. Bakın kardeşlerim, çok rahat şekilde oynayabilirsiniz. E, üç tane oyun denedik. Tabii ki de G T A beş, Counter ve e, LoL'ü deneyecektik. E, siz tabii ki de Battlefield'ı da oynayabilirsiniz. E, çözünürlük çok önemli. Bakın şurayla şurası birbirine uyumludur. Bunu arttırırsanız bunu düşürmek zorundasınız. Bunu arttırırsanız bunu düşürmek zorundasınız. Çünkü bin dokuz yüz yirmi olunca e, ekran kartına güç binecek. Ekran kartı önemli arkadaşlar. E, bin dokuz yüz yirmide oynamak isteyen kardeşlerim tabii ki de bin dokuz yüz yirmide oynayın. Low'da oynayın, hiç sıkıntı yok. bin dokuz yüz yirmide alırsınız arkadaşlar orta düşüğe. Yemin ediyorum LoL şu anki görüntüsünden daha kaliteli olur ve daha iyi F P S alır. Bunda bir sıkıntı yok. Şimdi ben kendime çevireyim bu kamerayı, çevirebiliyorsam artık. Tripoduma koymuştum. Beni görüyor musunuz bilmiyorum ama <laughs> kardeşlerim, e, R yedi R yedi iki yüz kırk üç yüz yetmiş Gaming diyecektim. R yedi iki yüz kırk arkadaşlar. Bakın şimdi burada sakın şöyle yorum yapmayın abi. Eleştiri yapın, sıkıntı yok. Hani bin dokuz yüz yirmide girmedim filan arkadaşlar, o benim hatam. Ekran kartında hiçbir sıkıntı yok. Ekran kartının girişinde H D M I, D V I üç giriş var. bin dokuz yüz yirmi oynayabilirsiniz. Ee, G T A beşi denedik, LoL'ü denedik, diğer oyunları denedik. Ee, burada Counter Strike, LoL ve G T A bu çok isteniyordu. Takipçilerim için R yedi iki yüz kırkı tanıttım. Çünkü öğrencisiniz biliyorum, bütçeniz olmayabilir. R yedi iki yüz kırkı alabilirsiniz. A M D'nin güzel bir ekran kartı. LoL, Counter, Dark Orbit altmış F P S alıyorsunuz. Dark Orbit oynayabilirsiniz. G T A beşi çok rahat bir biçimde açabilirsiniz. Ee, işlemcimizle RAM'imizi de söyledik. Hepinizi seviyorum. İleride A P U sistemine bunu takacağız. A P U'cular merak etmesin. Performans başlıyor. Hadi bakalım.
Da siz derseniz ki Fatih abi ya ben ekran kartının ömrünü çok tüketmeyeyim, çok güç harcamayayım. E, medium ayarlarda bin üç... Ooo, ineği ezdik lan. Eee, Allah cezamızı verdi. Evet arkadaşlar, e, hepinizi seviyorum. E, high ayarlarda böyle bir e, oran aldık. Normalde biz bu ayarları e, medium'a çekersek tabii ki de oyunumuz kasmayacak. E, siz buradan girersiniz arkadaşlar. Ayarlarınızı buradan normale, yani e, medium ayarlara buradan çekersiniz. Tabii ki de bir e, artış e, olacaktır gençler. Tabii ki de burada e, oyunumuzu restartlamak zorunda kalıyor. Hepinizi seviyoruz arkadaşlar. Şimdi bir diğer oyunumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bir diğer oyunumuz Counter Strike, yani C S G O oyunu. Şimdi yedi yüz yirmi p kalitede oynamak isteyen kardeşlerim vardı. Ekran kartı takviyesi yaparak. Şimdi R yedi iki yüz kırkın buradaki gücünü göreceğiz. Evet, bin iki yüz sekseni yedi yüz yirmi kalitede girdik ve, e, şu an bütün ayarlarımızı yükseğe aldık. E, etkin yaptık. Bakın C P U kullanımı, kenar yumuşatma modu. Tabii ki de bunu açarsanız birazcık F P S'inizde düşme olabilir. E, bu size kalmış. Ben burada tercihinizi gösteriyorum. Görmüş olduğunuz gibi, e, evrensel, doku katı, her şey yüksek ve yedi yüz yirmi p kalitede girebiliyoruz. Tabii ki de siz bin altı yüze dokuz yüzde girebilirsiniz veya, e, siz, evet şuna bir girelim. E, siz arkadaşlar H D M I girişini alıp bin dokuz yüz yirmide oynayabilirsiniz. Evet, şu an F P S'imizi görüyoruz. Şu an görmüş olduğunuz gibi, e, yüz yirmi F P S'i görebiliyoruz. Yani bu ne demek? bin dokuz yüz yirmiye bin seksen p oynarsanız bu oyunu, e, F P S'iniz yetmiş alır. yetmiş seksen, e, seksenleri görür. Yani bakın rahat bir, e, oynayış, e, arkadaşlar sergileyebiliyoruz. Evet, adam yok mu ya? Biraz adam bulalım oğlum. Arkadaşlar şu an, e, adam bulamadım. Şurada bir adam duruyor sanki. Yanlış mı görüyorum lan? Evet gençler bakın. bin seksen p ile yedi yüz yirminin çok çok farkı var. Ulan need backup, need backup yeter. Hah, adammış, gördüm. Şu an arkadaşlar kameraya bakarak oynuyorum ha. Bilgisayara bakarak oynamıyorum. Birine bıçak atalım ya. Evet, e, güzel bir F P S oranı alıyoruz. Arkanı dön lan, daha şekil olsun. Heh. Güzel. Ana, bunlar burada böyle duruyor abi. En zararsız botları açmışım. Çok zevkli oluyor ya. Headshot atıyoruz ya. Hah, güzel. Evet gençler, e, Counter Strike oynamak isteyen kardeşlerim, e, bu ekran kartıyla demek ki çok rahat oynayabiliyormuş. İşlemcim altı çekirdek bir işlemci, tabii ki de onun da çok büyük bir payı var. İşlemcinin de çok büyük bir payı var. E, Counter Strike'da güzel bir oran aldık. Oynamak isteyen kardeşlerim çok rahatlıkla, rahat bir biçimde oynayabilir. Buradan şimdi arkadaşlar bana şöyle şey söylemeyin, işte bin dokuz yüz yirmide girmedin. Arkadaşlar bin dokuz yüz yirmiye girmek kadar, e, yedi yüz yirmi p'de oynamak isteyen kardeşlerim de var. Belki ekran kartını zorlamak istemiyor, Ultra'da oynamak istemiyor. Ben bu kardeşlerime hizmet sunuyorum. Şimdi bir diğer oyunumuz LoL oyununa geçiyoruz ve çok istediğiniz bir oyundu. Hemen şimdi arkadaşlar League of Legends oyunumuza geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz e, League of Legends. Biliyorsunuz çok oynanan bir oyun ve e, genellikle takipçilerimizin de takip ettiği bir oyun. Ve bana durmadan geliyordu Fatih abi, işte bin dokuz yüz yirmide oynayamıyorum, çok yüksekte. Ayarlarımızı görüyoruz arkadaşlar. Bakın her şey e, en yüksek ayarlarda arkadaşlar. Bakın e, her şeyi en yüksek ayarlara geldik. yedi yüz yirmi p'de oynuyoruz. Şimdi bin dokuz yüz yirmi bin seksen p'de oynamak isteyen kardeşlerimiz, baktınız ki F P S oranı düştü. Düştü otuza kırka. Hemen arkadaşlar bunu ne yaparsınız biliyor musunuz? Ortaya çekersiniz veya orta yüksek. Orta yükseğe çekersiniz. Gene çok rahat bir biçimde oynarsınız. Bakın şu an e, LoL oyunu doksan yedi yüz F P S diyelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi yüz F P S'lik bir oranla oyunumuzu oynayabiliyoruz ve çok yüksek ultra ayarlarda girdik LoL'e. Zaten LoL arkadaşlar her yerde <laughs> açan bir sistem. Benim laptop da açıyor. O ekran kartsız bir laptopum var. otuza otuz beş de alıyor tabii ki de ama yüksekte açamıyor. Şu an çok yüksek ayarlarda oynayabiliyoruz ki A P U sisteminde de biz bu oyunu deneyeceğiz ve bu oyunu da göreceğiz. Şimdi e, yani hiçbir sıkıntı yok. Çok rahat bir şekilde oyunumuzu oynayabiliriz. Hep doksan sekiz yüz aralığına gidiyor. Tabii T F'lerde yani bu bir seksen yetmiş olur. Ama e, LoL dediğim gibi büyük bir oyun değil. Bakın işlemcimize bakın arkadaşlar. Kullanımı ne kadar az. O yüzden LoL'ü istediğiniz kadar açın iki buçuk K kalitede. Hiçbir sıkıntı olmaz ama tabii ki de e, görüntüde bin dokuz yüz yirmiye nazaran bir fark e, olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada oğlum botlar da artistik yapıyor ha. Oğlum dur la, öldürecek mi? Aa, ben item almayı unutmuşum gençler. Ulan size şey göstereceğim niye? Gerçi bunlar bot, sıkıntı yok. Dalsana lan şuna. Ha, aldık. Aa, Udyr'a bak nasıl çalıyor bak, bot da çaldı. <laughs> Evet, siz ben oynarken F P S'e bakın. Sıkıntı olmasın. Tamam, güzel. Hemen şu şeyi de keselim. Kog'Maw'ı. Evet, yani yağ gibi hiçbir kasmanın olduğunu. Tamam. Oyun Fatih ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bir ekran kartı tanıtımıyla birlikteyiz. E, tabii ki de ekran kartımız çok büyük bir ekran kartı değil. E, şimdi bizim ülkemizde veya dünyada yüksek ekran kartı, yani e, büyük bütçeli ekran kartlarının yanında e, düşük bütçeli ekran kartları da üretiliyor sonuçta. Niye? Çünkü herkesin zevk ve tercihi vardır. Ekonomide şöyle bir şey vardır arkadaşlar. Bir, insanın bir ürünü alması için maliyet, yani paraya ihtiyacı vardır. E, ve ikinci şey de zevk ve tercihtir. Bir bütçedir, iki zevk ve tercih. Adam der ki mesela ben bu markayı istiyorum, M S I'yi, öbürü der ki ben bunu istiyorum. Veya birinin bütçesi yoktur. Mesela bir X kişi zengindir, der ki kardeşim ben full X alırım, üç yüz doksan beş X alırım. Ama bir çocuk da der ki ben öğrenciyim, bana öyle büyük oyunlara da gerek yok, ben de bu ekran kartını alırım. Şimdi biz takipçilerimizin her zaman dediğini yapan bir kanal olduğumuz için E, herkes şöyle bir şey diyordu işte Fatih abi, yani ben sen, darkorbit, genellikle darkorbit kardeşlerimiz bunu söylüyordu. İşte Fatih abi ben seni hani lider olarak görüyorum. Sen Rust oynuyorsun, F P S niye? Yani benim için Hitman oynamak, işte Star Wars Battlefront, yani bunlar zevktir. Adam der ki ben büyük oyun sevmiyorum ki ya, ben multiplayer oyunu seviyorum. Gireyim işte Metin iki oynayayım. Gireyim ondan sonracıma işte Counter oynayayım, LoL oynayayım. Yani daha çok M M O tarzında multiplayer tabanlı oyunu oynamak isteyenler var. Şimdi onların tek adresi R yedi iki yüz kırk. Şimdi tabii ki de R yedi iki yüz kırk değil, bunun bir üstünü de tercih edersiniz elli lira verip. Şimdi elimde bu olduğu için sizin için bunu, e, tanıtıyoruz arkadaşlar. Ekran kartlarımızı da hep sizin yorumlarınıza bakarak yapıyorum. Şimdi R yedi iki yüz kırk, e, şimdi kutumuzu açacağız tabii ki de arkadaki V G A girişlerine falan da bakacağız. Şimdi mesela kutumuzu açalım. Şöyle bir ekran kartımıza bakalım. Ben arkadaşlar biliyorsunuz böyle küçük ekran kartlarına, e, alışkın birisiyim. E, çünkü ben de G T altı yüz otuz kullanıyordum. Eskiden siz de biliyordunuz. Şimdi ekran kartımız küçük bir ekran kartı. Yani insanın gözüne biraz şey. Mesela bakın burada R dokuz, e, üç yüz seksen var. Bu bunun büyük babası. Bu grandfather oluyor. Bu brother oluyor. Yani brother'ın, e, small versiyonu burada. Bu da arkadaşlar küçük versiyonu. Bakın bununla bu arasında ne kadar fark var değil mi gençler? Şimdi bakın şöyle bir, e, dönüşüm oluyor. Ben de böyle bir ekran kartı kullanıyordum küçücük. E, siz de böyle yapın. Bakın mesela, e, tabii ki de siz dersiniz ki Fatih abi ya benim param var. Ben gider Fury üç yüz doksan beş X almak istiyorum. Ne konuşuyorsun sen dersin. Sıkıntı yok. Adam para kazanıyordur alır ama öğrenci tabanlı kardeşlerimiz genellikle bu ekran kartıyla işe başlar. Sonra gerçek işe başladığı zaman para kazanınca da bu, bu tarz ekran kartlarına döner. Şimdi R dokuz üç yüz seksenimizi bir bırakalım. Evet, buna bir şey olmazsa aman arkadaşlar, vallahi serilerimizi bununla çekiyoruz gideriz. Şimdi e, bu ekran kartımızın bakın görünümü küçük, şirin. Ben böyle ekran kartlarını severim. Bakın gençler şöyle güzel tasarlanmış M S I mavi e, çizgisinin sütun çizgisini de görüyoruz burada soğutucu yerine. Şimdi bakın arkasında böyle yeni olduğu için kaplamaları bir açalım. Buradan görün. Bakın şimdi arkadaşlar. Şimdi size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bakın burada üç tane girişimiz var abi. İşte D V I, H D M I ve diğer girişi görüyoruz. Şimdi benim dün ekranım, ekranımı gösterdim. Benim ekranımın H D M I girişi olmadığından dolayı, e, ve aparatım yok. Aparatımdan dolayı oyun testlerimizi bin seksen p kalitede çekemeyeceğiz. Ha, burada ekran kartı kötü değil. Ekran kartında giriş var. Yani ekran kartında sorun yok. Benim ekranımda sorun var. Çünkü benim ekranımda H D M I girişi olmadığı için. Ha, H D M I girişi olmayınca bakın burada gene sömürü devreye giriyor. Hemen, e, Avrupa Bilgisayar Yönetimi hemen burada bir aparat çıkartmış. Bu kafirler her boku yapıyor. Adam şimdi buna bir tane aparat çıkartmış. Diyor ki kardeşim ekranın H D M I yok mu? Tamam sıkıntı yok, ver kırk beş lirayı.
Ver otuz doları diyor. Ben sana diyor bunu aparatla sokayım diyor. <laughs> Aç diyor. Yani ekran kartımız çok iyi. Bakın üç girişi var. Bunda bir sıkıntı yok. H D M I girişi. Ee, Dark Orbit oynamak isteyen kardeşlerim de vardı. Tabii ki de Dark Orbit'te ekran kartı da aslında önemli ama genellikle RAM daha önemli arkadaşlar. Çünkü F tuşuna basınca veya F P S tuşuna basınca görürsünüz. Dark Orbit'i de göstereceğim. altmış F P S'te nasıl oynadığımızı göreceğiz. Ee, bu ekran kartımızla tanıtacağım oyun Counter, LoL oyunu, Euro Truck Simulator. Ee, isterseniz bir Rust'a da bakarız. Bakalım açabilecek mi? Ee, bazı kardeşlerimiz bazı kişileri izliyor. Tabii ki de herkese saygımız sonsuzdur anlatan. Ama lütfen buradan o tanıtım yapan kardeşlerimize sesleniyorum. Hani büyük kanal olabilir, küçük. Ekran kartınızı tanıttığınız zaman övmek için tanıtmayın. Yani adam ekran kartını tanıtmış. R yedi iki yüz kırkı işlemcisiyle RAM'ini yazmamış. Arkadaşlar bilgisayar sadece ekran kartından ibaret değildir. Bilgisayarın beyni işlemcidir. Bir oyunda altmış F P S alırsın, işlemcin kötüdür, o oyun kasar. Dersin ki ulan altmış F P S bu oyun niye kasıyor? E çünkü işlemcin yetmiyor. Veya ekran kartın böyle bir düşük bütçeli bir ekran kartıdır ama gittin i yedinin en iyisini taktın. Oo, bir bakarsın G T A beş kırk alır. Yani bu ekran kartının gücünü öyle anlayamazsın. Şunu söyleyeyim, benim işlemcim F X altı bin üç yüz, sekiz gigabayt RAM'im var ve R yedi iki yüz kırkın oyun testine geçeceğiz ve küçük bütçeli kardeşlerimiz için, sizin için tanıtacağım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, şu an sizlerle birlikte oyun testimizdeyiz ve deneyeceğimiz oyun tabii ki de popüler bir oyun olan G T A beş oyunu olacak. Ee, şimdi ilk önce isterseniz ayarlarımıza bir bakalım. Ee, R yedi iki yüz kırk demiştik ve işlemcimiz arkadaşlar F X altı bin üç yüz ve sekiz gigabaytlık bir RAM'imiz var. Şimdi çözünürlük konusu. Bakın arkadaşlar, siz bana zaten güvenirseniz, e, benim H D M I girişim olmadığı için ekranda bin dokuz yüz yirmi bin seksen p'yi yansıtamadım. Tabii ki de bin dokuz yüz yirmi bin seksen p oynayıp, e, high ka-, yani, e, yüksek kalitede oyunu oynayamazsınız. Çünkü ne kadar çözünürlüğü arttırırsanız buradaki kullanım kapasitesiniz, kapasiteniz artacaktır. Ben de zaten bu küçük bütçeli kişiler, kardeşlerimiz için tanıttığım için bakın şimdi G T A beşi e, high ayarlara çektim. Tekstür kalitemiz normal. Çünkü tekstür kaliteyi arttırırsak kullandığımız megabaytımız artacak. Bakın bir high yaptık, nasıl arttı? Şimdi bir normale çekiyorum, bakın nasıl düştü. Bu da bizim ekran kartımızın ön belleğinin farkını gösteriyor. Şu an, e, siz de takdir edersiniz ki ekran kartımız çok üst düzey bir ekran kartı değil. Fakat G T A beşte, e, çok üst düzey bir sistem isteyen oyun da değil. O yüzden bakın bazı ayarları high'da girdik. Su kalitesi, gölge kalitesi, her şeyi high ayarlarda girdik. Bakalım, e, oyunumuz bize kaç oranında bir F P S sağlayacak. Evet. Şu an, e, görmüş olduğunuz gibi high ayarlarda otuz F P S alabiliyoruz ve bunu da şuradan görebilirsiniz. Bakın otuz F P S alıyoruz. E, bu çok çok iyi bir oran. Bakalım içeriden oynadığımız zaman bu sefer tabii yirmi dokuza düşebilme oluyor. Ama hiçbir kasma yok. Bakın ben size bir söz söylemiştim. Hani, e, şu sesi bir kısalım.
Arkadaşlar bakın altmış F P S alıp oyun kasabilir. otuz sabit alıp oyun kasmayabilir. Bu neye bağlıdır? Bu tabii ki de C P U, yani bu ne arkadaşlar? İşlemci, bakın kullanım kapasitesi. F X altı bin üç yüzün, e, A M D işlemcisinin ve ekran kartının buradaki uyumunu da görebiliyoruz. Tabii ekran kartı çok büyük bir ekran kartı değil fakat uyumları birbirine, e, çok çok müsait. Benim bir sözüm vardı. İstediğiniz kadar ultra'da oynayın. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen p oynamadığınız sürece kalite çok sunamaz. Şu an arkadaşlar kalitemiz gene iyi. bin üç yüz çözünürlükte oynuyoruz. Tabii ki de ekran kartımız bize bunu tavsiye ediyor. Zorlamama adına. Ama otuz F P S alıp bakın işlemcimize de yük binmiyor. yüzde yirmi oranlarda bir kullanım sergiliyor. Ve şu an G T A beş, e, o biçim bir performans veriyor diye düşünüyorum. Eğer siz ayarları medium'a çekerseniz kırk beş F P S alırsınız. Şöyle bir şey de yapabilirsiniz. E, çözünürlüğünüzü bin dokuz yüz yirmiye getirip medium ayarlarda gene otuz F P S alırsınız. Bakın bin dokuz yüz yirmide de oynayabilirsiniz ve hiçbir kasma yok. Bakın yirmi yediye düştüğü halde bakın hiç dönüşlerde arkadaşlar bir takılma ve bir, e, sorunla karşılaşmadığımı görüyorum. E, çok çok da G T A beşte durmaya gerek yok. F P S bizim için önemli. otuz F P S aldık. High ayarlar.